Bir gün uyandığında, aklına tuhaf bir soru gelir. Ben gerçekten kendi yolumu mu seçiyorum? Yoksa hayat çoktan benim için seçti mi? Bu soru basit gibi görünür ama zihnine girdiği anda seni rahat bırakmaz. Çünkü düşündükçe fark edersin ki, hayatında aldığın hiçbir karar, aslında sadece sana ait değildir. Mesela çocukken, sen oyuncak bir kamyonu seçtin belki ama o kamyonu sana alacak imkanı veren annen, baban olmasaydı, belki hiç kamyonu sevmez, belki bambaşka bir oyuncakla hayal kurardın. Okula başladığında, derslerde başarılı olman senin zekana bağlı gibi görünse de, o sırada karşına çıkan öğretmen, arkadaş, hatta bir kitabın bile yolunu değiştirdi. Bir genç vardı, adı önemli değil. Onun en büyük hayali ressam olmaktı. Saatlerce defterine resimler çizerdi. Ama büyüdükçe hayat ondan farklı şeyler istedi. Çünkü ailesi ona, resimle hayatını kazanamazsın, dedi. Çevresi ona, geleceğini garantiye al, dedi. Ve sonunda o da başka bir işin peşine düştü. İnsanlar ona hep şunu söyledi. Bak, sen seçtin. Sen kendi yolunu çizdin. Ama o geceleri yatağa yattığında, hep aynı soruyla boğuştu. Ben mi seçtim gerçekten, yoksa koşullar beni buna mı zorladı? Bir gün şehirde yürürken bir çocuğa rastladı. Kaldırım kenarında oturmuş, küçük bir deftere resim yapıyordu. Renkler birbirine karışmıştı ama o çocuğun gözlerindeki ışık, işte o çok farklıydı. Genç adam o an durdu, uzun süre çocuğu izledi. Çünkü o ışığı kendi çocukluğunda da görmüştü. Ve işte o anda kafasına şu soru çarptı. Eğer her şey önceden belirlenmişse, o zaman neden hala içimde bu pişmanlık var? Neden keşke diyorum? Eğer seçimler bana ait değilse, neden yanlış yaptığımı hissediyorum? Belki de hayat tam da böyle bir şeydir. Seçtiğimizi sanırız ama aslında seçeneklerimiz geçmişten gelir. Çocukluğumuz, ailemiz, çevremiz, yaşadığımız şehir. Hepsi görünmez bir şekilde bizi yönlendirir. Ama o görünmez ipleri fark ettiğimiz anda, işte o zaman gerçek seçim başlar. Çünkü farkında olduğun anda, artık başka bir ihtimal doğar. Senin eline tutuşturulan hikayeyi olduğu gibi okumak yerine, kendi satırlarını ekleyebilirsin. Ve belki de özgürlük tam da budur. Tamamen özgür olmasak da, yazılmış bir hikayeye kendi cümlelerimizi ekleyebilmek. Şimdi sana soruyorum. Senin hayatındaki yol ayrımlarında, gerçekten sen mi karar verdin? Yoksa çoktan çizilmiş bir yolda, sadece yürüyen bir yolcu mu oldun? Seçimlerimizi gerçekten biz mi yapıyoruz? Yoksa hayat çoktan bizim için mi seçti? Bir hayalin peşinden giderken neden bazen vazgeçiyoruz? Ve neden geceleri keşke diyoruz? Bu videoda özgür irade, kader ve seçimler üzerine düşündürücü bir hikaye anlatıyoruz. Belki de hayat, bize verilen seçeneklerle sınırlı. Ama farkında olduğumuz anda kendi cümlelerimizi ekleyebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten özgür müyüz, yoksa görünmez zincirlerle mi yaşıyoruz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Evrensel Fikirler hep seninle.